Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarın araçta geçiş yok. Evet sevgilicilerimiz, haberin peşinde ekip olarak Büyükşehir Adana'dayız. Yüreğir ilçemize bağlı olan Ağzıbüyük mahallesindeyiz ve yanımızda çok değerli konuklarımız var. Efendim, efsane bir çıran var. Gerçekten ömrünü muhtarlığa adayan, hizmet sevdalısı olan bir muhtarımız. Adana'nın en uzun süre muhtarlık yapan Ahmet Ersinadım var. Ve azalarımız var yine Şaban Arın ve Aydın Demirci. Bizler ağzı büyükleri konuşacağız, yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Sayın muhtarım merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sevgili Azam merhaba. Efendim merhaba. Sayın muhtarım, öncelikle Ahmet Bey kimdir? Ahmet Bey'i bir tanıyabilir miyiz?
on beş on bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Evliyim. İki çocuğum var. Lise mezunuyum.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Çiftçilikle uğraşıyorum. Bunun yanında da işte kırk altı yıldır muhtarım.
Peki sevgili muhtarım, bu bir tarihi bir çınar. Bu sevda nereden geliyordu? O yaşta muhtarlık sevdası nereden geldi?
Gönül, gönül meselesi. Zaten bu işlerde gönül meselesi olmasa yapamazsın.
Olmasa yapamazsın. Evet.
Çünkü maddi de ihtiyaç oluyor. Çok şükür durumumuz da iyi olduğu için maddiyatı da aramıyoruz.
Kesinlikle. Hizmet için varım dediniz.
Allah rızası için hizmet ediyoruz.
Zaten maddiyat arasanız sizin zamanınızda maaş yoktu. Şimdi <laughs> maaş var. O zaman ki doğru mu?
E tabi
O zaman ki geçim arasında çok fark var.
rahmetlik Özal döneminden bu yana az bir maaş vermeye başladı.
Evet.
Ondan bu yana zaten maaştan da benim pek işim yok da.
yirmi bin lira maaş verse aslında yapılacak bir iş değil. Ama bir sevda işi, gönül işi.
Yok, çek, çekilmez.
Kesinlikle. Nüfus kaç muhtarım?
Nüfus üç yüz kırk.
Göç veriyor musunuz, alıyor musunuz?
Göç verme de yok, alma da yok.
Kuruyorsunuz mevcudu.
Vallahi yabancıyı girdirmiyorum.
Bu çok güzel.
Yani mümkün mertebe girdirmemeye gayret ediyorum.
Tamamen kendi buranın yerlisi.
Muhtarlığı da o yüzden bırakmadım bugüne kadar. Bir de çevremizdeki yerli köylerde birlik beraberlik sağlıyorum.
Huzur var. Evet.
Yani onlara da abilik yapıyorum elimden geldiği kadar.
Tabii tecrübe olarak huzur veriyor. Buranın geçim kaynağı nedir abi?
Çiftçilik. Eskiden hayvancılık da hayvancılık bitti.
Peki çiftçimizin durumu bu dönem malum Türkiye'nin genel, ülkenin genel sorunu. Girdiler çok pahalı. Üretim yapılıyor mu?
Çiftçilik zoraki tarlamız mülk olduğu için üretim mecbur yapıyor. Yani burada oturduğu yani inadına deniliyor ya, inadına yapıyoruz.
Evet.
Yoksa yapılacak durumu kalmadı.
Ama şu da bir gerçek ki sevgili Ahmet abi, yani buradaki yetiştirmezse şehirdeki ne yiyecek? O da çok önemli.
İşte ama bizim köyde geçmişte sekiz yüz tane büyükbaş hayvan vardı, şimdi on beş tane.
Bu kadar geri gitti. Peki bizden sonraki nesil üretim yapmayacak. O zaman ne olacak?
Dışa bağlı olacak, aynı Afrika, Afrika gibi olacak.
Allah korusun.
E ona doğru gidiyoruz yani şimdi.
Evet. Peki sevgili muhtarım, bize bir Ağzıbüyük mahallesini anlatır mısınız? Geçmişte köydü, şimdi mahalle. Yapılan hizmetler neler? Beklentiler neler?
Ben otuz iki yıl köy muhtarlığı yaptım. Köy tüzel kişiliği vardı.
Evet.
Tam donanımlıydı. Her türlü yetki vardı.
Evet.
Şimdi adımız muhtar. Yet-, yetki metki hiçbir şey yok.
Gerçekten. Peki tekrar köy köy olmak ister misin?
Ben istiyorum. Ben birinci şartım Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne gittiğimde oradaki Adanalı muhtarları hep yazdırdım.
Evet.
Yani geri köy olmamızı istedim.
Evet, burada Sayın Cumhurbaşkanımız da belki hatırlayacaktır gerçekten. E, çünkü tecrübe var burada kırk altı yıllık. Yani eskide biz köydük, köy olarak kalmak istiyoruz. Siyasetçiyle değil, devletle.
E tabii canım, şimdi belediyenin yapacağı da fazla bir şey yok. Yani şimdi Yüreğir Belediyesi'ne kızıyorum.
İmkanlar, evet.
Yüreğir Belediyesi'nin yirmi dört yirmi beş tane mahallesi varken şimdi yüz yedi tane oldu.
Evet.
Kavuşması mümkün değil. Büyükşehir'e kızıyoruz. Büyükşehir'in dokuz yüz küsür tane mezarlığı var.
Hemen Evet.
Bırak gerisini yani.
Evet.
Hepsine kavuşması mümkün değil. Mesela Tufanbeyli'ye ben çok patates ektim, gidip geliyordum. Arabaya biniyorum buradan Tufanbeyli'ye dört saatte gidiyorsun. Bir çay iç geri dön.
Akşam
O gidiyor. E belediye de ne yapsın yani?
Evet. Peki yapılan hizmetlere deyince her taşın altında emeğiniz vardır. İlla ki Ahmet abi.
E tabii köydeki bütün şeyler bu kırk altı sene az bir zaman değil.
kırk altı sene ömür tabii ki. Bu kırk altı yıl içerisinde şunu da yapamadım dediğiniz ne var?
Valla iyi kötü elimden geleni köyün nüfusuna göre her şeyi yaptım.
Evet.
İşte köyün nüfusu düşük olduğu için şimdi çocuklar başka köye, Çotlu köyüne taşınıyor.
Evet.
Yani taşımalı eğitim.
Eğitim taşımalı sistem.
İşte şu anda bir yollarımızı da yaptırırsak, bir de şurada bir köprümüz var. Büyükşehir'de söz verdi.
Evet.
Yaptırırsak fazla da biz bir şey isteyen biri değiliz.
Vergisini verir, üretimini yapar. Hizmet demek de doğal hakkı.
Ya bu devlet bizim devletimiz yani, başkasının değil ki yani.
Sözün bittiği yer. Evet.
Elimizden geleni de yap.
Ne kadar yol ağım var abi yapılacak?
E, aşağı yukarı iki bin sekiz yüz metre.
Fazla bir şey değil yani bakalım.
üç kilometre yani kabataslak.
üç kilometre. Bir de köprü var yapılacak dediniz.
Bir de köprü var yani.
Evet.
İkisinin de sözünü aldık ama uzuyor, uzuyor şu anda.
İnşallah, İnşallah onlar da olacak. Evet sevgili Azam merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aydın Demirci.
Aydın Bey, muhtarımızın söylediklerine katılıyor musunuz? Tarımla ilgili, çiftçilikle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii tabii tabii. tabii. Her, her zaman yanındayız zaten. Her zaman beraber çalışıyoruz zaten.
Bu bir ekip çalışması tabii ki.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Neler söylemek istersiniz köyle ilgili?
Valla muhtarımın dediği zaten her türlü geçerlidir.
Tabii ki burada tecrübe var, evet.
Ben söyleyecek bir şeyim yok yani şu an.
Evet, peki teşekkür ederim.
Evet.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Şaban abi nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Ne iş yapıyorsun abi?
Çiftçilik yapıyorum.
Nasıl çiftçinin durumu nasıl? Ne yetiştiriyorsun?
Vallahi çiftçinin durumu şu anda pek iyi de ya girdiler çok yüksek.
Ne yetiştiriyorsun abi?
O yüzden yani maliyetler yüksek olunca yüksek insan kazanamıyorsun.
Evet.
Ekmiyorsun kazanamayınca. Az ekiyorsun.
Doğru. Ne yetişiyor abi?
Buyur.
Sen ne yetiştiriyorsun?
Ben burada yer fıstığı yani ne rast getiriyor burada yetişiyor. Hangisine ekersen ek yani.
Evet, gerçekten topraklarımız verimli.
Evet, evet.
Evet. Peki teşekkür ederim abi.
Evet. Hepsi.
Evet sevgili abicim diyeyim.
Ya, ya verimde burada hiç sıkıntımız yok.
Evet.
Üretimde hiçbir sıkıntımız yok. Mesela ben aynı anda da Tarım Kredi Kooperatifi'nin yirmi beş yıldır yönetim kurulu başkanıyım Adana Merkez'in.
Oo, maşallah evet.
E şu anda bin lira gübre Tarım Kredi'de tüccardan daha pahalı. Geçen genel müdür, genel müdür yardımcısı.
Bunu evet dün de aynısını söylediler. Tarım kredi bir aslında daha e, Tarım Bakanı diyor ki işte ucuz ucuz diyor ama tam tersi.
Yok yok. Ya market açtırdılar bin tane. Marketin ne gereği var sen? yedi sekiz yüz bin tane çiftçiyi doyuramıyor. seksen beş milyon nasıl doyuracaksın? Tarım Kredi'nin nohut fabrikası mı var ya?
Sözün bittiği yer. Doğru.
Yağ fabrikası mı var?
Sözün bittiği yer gerçekten tecrübe konuşuyor. Önce çiftçiyi doyurmak lazım. Çünkü efendim ne diyoruz? Köylü milletin efendisidir. Demin muhtarım çok güzel bir şey söyledi. Mustafa Kemal Atatürk zamanında söylenen sözleri bize hatırlattı. O günleri arar olduk değil mi?
Ben arıyorum.
Evet.
Ben şu anda arıyorum.
Peki Ahmet abi biz bir Ağzıbüyük Mahallesi'ni gezelim mi?
Tamam geçelim.
Evet seyircilerimiz, röportajımız devam edecek. Bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet seyircilerimiz, biz muhtarıma merak ettik, sorduk, dedik ki Ağzıbüyük ismi nereden geliyor dedik. İşte arkamızda duran kuyudan geliyormuş. Şimdi ben onu soracağım muhtarıma. Muhtarım, buranın tarihini bize bir anlatır mısınız? Bilginiz kadar.
Bu kuyu bin sekiz yüzlü yıllardan önce Ermeniler yaşamış burada.
Evet.
Ermeniler gittikten sonra bin dokuz yüzlü yıllarda bizimkiler geliyor. Bizim köye bir kısmı Malatya Hekimhan'dan gelmiş o tarihlerde.
Benim Malatya. Evet.
Bir kısmı Ağrı Erzurum'dan gelmiş, yerleşmiş. Yoksa geçmişi Ermeni köyü.
Evet.
Burada mağara şeklinde bir kuyu, şu gördüğümüz kuyu.
Evet. Alt tabanı geniş.
İçine girsen elli kişi adam girer.
Evet.
Böyle balık tutacak gibi, böyle ki geniş bir mağara şeklinde. O zaman da eski insanlar ağzı büyük demişler. Ben de değiştirmedim.
İsmi, ismi oradan kaldı yani. Evet, Ağzı Büyük'ün e, kuyusunda ziyaret etmiş olduk. Peki muhtarım, gelelim yola şimdi hep beraber. Yol durumu gerçekten altyapıyı kendi imkanlarınızla da olsa o zaman yaptırdınız. Zorlayarak da olsa.
Ana usulü yapıldı. İşte bu
üç kilometre yol ma mahalle içi yollar, doğru mu muhtarım?
tabii tabii mahalle.
Evet, beklentilerimiz bunlar. Elektrikle ilgili sıkıntı var mı?
Oluyor. Bu hatlar yenilenecekti.
Evet.
Hatları yenilemediler.
Geç kalınan hizmetlerden bir tanesi de bu.
Tabii özelleşince ilk anlaşmaları hatların hepsi yenilenecekti.
Ama evet.
Ama bir çivi çakmadı.
Ama birinci beklentimiz dediğimiz gibi yol. Gerçekten kötülerin yol gibi altyapısı bitmiş. Her şey hazır. Artık kim yapacaksa yapsın. Büyükşehir veya ilçe belediyesi. Çünkü vatandaş bu hizmeti bekliyor.